Tekrardan merhabalar. Ee, tekrar uzun bir aradan sonra yine bir taktik videosu, gene bir e, bilgilendirme, gene bazı e, ipuçları verme videosu çekmeye karar verdim. iki bin on dokuz çektim. E, yorumlar geliyordu, iki bin yirmi gelsin, yenisi gelsin ya da başaramıyoruz. Ben bu taktikle hem Soccer Manager'de de oynuyordum. Onun da zaten videosunu çektik. Onda da bayağı etkiliydim. Yine aynı taktikle oynuyorum. dört iki üç bir ofansif. Gene bir etkiliyim. Geçen seneki e, videodaki aynı taktik. E, işte oyuncularım gayet kaliteli. Onun da oyuncu ipuçlarını yine vereceğim sizlere bu kadroda. Oyun şeklini görüyoruz. Hücum, genişlik, hızlı, dengeli. Hep aynı zaten. Önceki videolarımda da aynıydı. Yine aynı şeyleri göstermiştim sizlere. Savunmam, savunma çizgim yüksekte. Pres her yerde. Top hamle normal. Offside ve zaman taktiği yok, hayır. Yani hücum oynattığımız zaten burada belli. Hücum, hücum, hücum. Yüksek ön alanda baskı. Burada erken ortalar, şut at, savunmaya zorla. Burayı kendinize göre karar verebilirsiniz. İşte biraz oyuncularınızı e, belirleyin. Atıyorum orta saha oyuncularınız, kanat oyuncularınız iyiyse şurada şut at özelliğini seçmeniz mantıklı olur. Pasları özellik öz, iyisi, ara toplar, çok hızlılar savunmayı zorla. Yani biraz mantıklı düşünürsek. Paslaşma tarzı karışık. Diğerleri de karışık. Bu benim yine bu taktikle neler yaptığımı görelim menajer profilinden. Gördüğünüz gibi yüzdelerim yüz, yüzde altı mağlubiyet oranım var. Çoğunlukla kazanıyorum. Ve şurada bir şey göstermek istiyorum. Satılan oyuncularım altı yüz on dört milyon. Yani burada bir kardayım. Bunu da göstereceğim. Çoğunlukla maç kazanıyorum. Yani bu gözüküyor. Ee, işte bu taktik yenilmezlik taktiği. Yani ne bileyim, ee, aşırı kazandıran taktik de diyebiliriz. Neler kazanmışım? Kupa müzemize gidelim. Türkiye Kupası'nı alıyorum. Hepsini aldım, topladım yani. Bu sene de topladım Süper Lig falan. Niye Türkiye Kupası iki tane gösteriyor? Allah Allah. Bir tane daha aldık. Olaylara geleceğim. Çok özür dilerim. Olaylarda da Türkiye'de üç kez yılın menajeri oldum. Bu arada Dortmund'dan teklif geldi. Ee, kabul etmedim. Etmek de istemiyorum zaten. Şampiyonlar Ligi'nde neler yaptık onu göstereyim grup etabında. Ee, puan durumu. E grubundaydık sanki ya. Aynen. Gördüğünüz gibi yenilmez. Tabi grup kolay ama yine de yenilmezlik, yenilmeden namağlup çıktık.
Ee, oyundaki belli taktiklere gelecek olursak, yani oyuncu taktikleri olsun, yani o ta-, e, satın alma taktikleri olsun, o mantıklara bakmak istiyorum. Bu arada Fenerbahçe'yi aldıysanız Altay'ı oynatın. Yani taş gibi kaleci, gol yemiyor. Bakın gol yeme oranlarından anlarsınız. Çok yüksek oranla gol yemeyen bir kaleci. Altay bu konuda çok iyi. Lucumí var. Lucumí Genk'te başlıyor oyunun başında. dokuz milyon gibi, sekiz milyon gibi cüzi rakamlar demeyeyim. Yani büyük takım yönetiyorsanız büyük takıma gelecek. O yirmi bir yaşındaydım ben aldığımda. yirmi, yirmi ya da yirmi bir yaşında olması lazım. Sol ayaklı bir stoper. Çağlar, bunları biliyoruz zaten. Genç oyuncu almaya özen gösterin. Her zaman genç oyuncuların hepsini toplayın. Mesela Naci'yi ben ilk sene, Naci'yi biliyorsunuzdur. Wonderkid'lerden bir Ajax'a on sekiz milyon aldım. Çok para verdik. Yani önemli transfer, transferlerimizden biri. Şimdi benim oyun sistemimde alacağınız oyunculara gelelim. Kalecinizin çeviklik ve refleks ve hız özellik, hız özelliklerinin iyi olması lazım. Çünkü e, kolay kolay atak yemiyorsanız, at, yemiyorsunuz zaten bu taktikle. Yani sürekli ataktasınız, önüne basıyorsunuz. Ama işte aradan geldiklerinde kaleciniz çevik ve refleksleri çok önemli olmalı. Ondan sonra ben bekler bu oyunda pek önemsemiyorum ama asist yapmalar çok sinirimi bozuyor. Ve stoperleriniz çok hızlı olmalılar bence yani. Hız, çok hızlı dediğim işte en düşük on iki olsun. Mesela benim on üç ile on dört Lucumi'yi daha demin göstermiştim, göstereyim. Yani Sergio Gomez bu oyuncuyu da Dortmund'dan alabilirsiniz oyunun başında. Daha ucuza da alabilirsiniz, daha ucuza da alabilirsiniz. Bu oyun içi performansına bağlı ama tahminim ilk başlarda bir yirmi milyon ister. Ben yirmi dörde aldım çünkü geliştiğinde. Çok iyi, kumaşı sağlam bir isim. Pasalic'i biliyoruz zaten. Pas kalitesi orta sahada. Çünkü bu taktikle iki tane sekiz numarayla, iki tane çok özür dilerim. iki tane sekiz numarayla oynadığınız için top kapma özelliğine dikkat edin. Ee, top kapma özelliği benim ikisinde düşük. Ama biraz da ofansif oynatmayı sevdiğim için böyle. Yani top kapma özelliği bir on bir on iki olsun. McAllister bu da çok iyi. Oyunun başında yirmi yaşında olması lazım Mac. Mutlaka alın. Ee, Brighton'da işte Premier Lig'de başlıyor oyunun başında. Mutlaka almanızı tavsiye ettiğim bir on numara ama asıl e, Dinamo Zagreb'de oynayan Lovro Majer isimli futbolcuyu alın. Ben onu aldım. on iki, on yedi milyona aldım. Sattığımda yetmiş sekiz milyona gitti geçen sene. Mutlaka değerlendirin. Skov Olsen, çok özür diliyorum. Skov Olsen mutlaka almanızı istediğim bir futbolcu. İstatistiklerinden belli. Kanat oyuncularınız mutlaka hızlı dribbling özellikleri. Ee, devama bastık.
Neyse, sağlık olsun. Ee, Skov Olsen dediğimiz işte kanat oyuncularınız hızlı. Bu biraz daha hızları düşük ama ben dribbling özellikle şut özelliğini beğendiğim için Skov Olsen'i aldım. İşte öyle gidiyoruz bir yere. Naci bildiğiniz gibi çok. İnşallah Türk milli takımını seçer Naci. İstatistikleri çok önemli değil ama çünkü daha genç, daha yetiştiriyoruz. Hızlı olsun, şutları, top sürmesi çok iyi olsun. Bir de bunun pasları da çok iyi Naci. Ofansif oyun kurucu olarak on numara da oynayabiliyor. Naci bu konuda da çok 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 elinizde patlatabileceğiniz bir oyuncu. Ve Enes forvetiniz ise şutları ve hızı. Belki ee, daha böyle alsın, sizi ileride taşısın istiyorsanız dribbling özellikleri. Havaya bakmayın zaten kanatlarınız çok orta açan oyuncular olmadığından hava özelliği forvetleriniz çöp olacak. O yüzden strike özellikle dokuz numara dediğim futbolda e, ileriyi düşünen, hızla top kaçan, araya hızla top kaçan nedir? Hızla araya kaçan e, oyuncular tercih edin. İşte mesela Enes çok hızlı değil ama Enes'i ben çok seviyorum çünkü çift ayağını kullanabiliyor. Ve şutları çok iyi, tekniği de iyi ve bu sene gösterdiği performans çok çok iyi. Ee, yedek forvetimde bildiğiniz Kevin Augustin ünlü futbolcu ama oyunda birden bitti ve serbest aldım. Bu arada mutlaka her ayın, her transfer döneminin Ocak ayı geldiğinde sona eren futbolculara bakın. Yani şuraya gelin, oyuncu arama deyin. Ee, sona ermesine yakın futbolculara bakın. Evet, arama yapalım. Yaptık. Sona eren futbolcular bunlar mı? Evet ama ben şu ilgilenenleri kapatmak istiyorum. Daha iyi futbolcular bulabiliriz. Mesela Zaniolo'ya teklif götürdüm, kabul etmedi. İşte burada sona eren futbolcuları görüyoruz. Burada Martinelli var. Ben Martinelli ile anlaştım. Gördüğünüz gibi büyük kulüpler arasından aldım, getirdim. İyi bir futbolcu olacağı belli zaten. Sözleşmesini verdim, parayı aldım. Yani bu bunu çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Mesela atıyorum burada yine bir iyi bir isim var. Sözleşme önerelim. Böyle e, gelecek vadeden diyelim. Gelecek vadeden derseniz daha ucuza getirebilirsiniz futbolcuları. Ama rotasyon istiyor, maaş yüksek istiyor. Tamam, biraz daha düşürelim hacı. Tamam, güzel. İşte böyle gelecek vadeden deyince de bu da iyi bir taktiktir. Biliyorsunuz, biliyorsunuz zaten bunu. Ee, işte böyle yedek oyuncularınız mutlaka bir yedek takımınız olsun. Yani bir yedek on biriniz olsun çıkarabileceğiniz ki e, oyuncularınız işte Avrupa'dan geliyorlar, yoruluyorlar. Ben bu yüzden her zaman bunu dengelerim. Avrupa maçında ilk on birim çıkar. Lig maçında ise e, az takı, e, yedek takımım çıkar. Bu önemli arkadaşlar. Bu arada Ozan'ı oynatın. Israrla oynatın. Ozan da iyi gelişiyor ama ben de düştü. Çünkü geçen sene de yedek oynatıyordum. Bu sene de yedek. Normalde iyi bir isim Ozan. Ozan Kabak'ı aldık.
Güzel. İşte Ömer Faruk'u oynatın. Özellikle e, Fenerbahçe'yi alanlar ya da Türkiye'den ya da yabancı bir takım alanlar mutlaka Türkiye'den Ömer Faruk Beyaz'ı transfer etsinler. Tahminim önceki serimde, önceki oynadığım takımlarda on sekiz milyona almıştım. O civarlara gelir diye düşünüyorum. İlk sene ama. Gördüğünüz gibi iyi gelişti ama performansı çok inip çıkan bir oyuncu. Bu yüzden bilmiyorum yani Ozan Ömer ne olacak. Öyle. Ee, gördüğünüz gibi bu arada Messi'nin regenini aldık. Nasıl aldık ben de bilmiyorum yani. Gittim, teklifimizi verdik. Söz, e, şurada geçmişten bakarsak otuz milyon verdim. Bu sene çıktı Messi, Messi çünkü bu sene emekli oldu. Şu tahmin ettiğim şu Guerra'da Luis Suarez'in regeni olabilir. Regen oyuncular ne dersiniz? İşte emekli oyuncular yeni bir oyuncuların yerine çıkıyorlar. Biz buna regen diyoruz. A iki takımda da full dolu. Yani hepsi genç. Atıyorum buradan tıklayalım on üç buçuk milyon değeri. Atıyorum buna tıklayalım on altı yirmi beş. Tabii düşükler de var. Mesela kendi altyapımdan çıktı üç buçuk Uğurcan. Ee, devam edeyim oradan. Ee, mesela Jenkins, bunu daha yeni aldım. on altı milyon. United'ın e, yıldızı diye aldık. Bakalım ne olacak. Fehmi Koç Antalya Spor'da başlıyor oyuna. Mutlaka alın. on altı yaşında başlıyor. Ben direkt üç yüz elli bini vermiş, a, verdim almıştım. İşte değişik değişik oyuncularımız var burada. Navarro çok mükemmel bir isim. Sözleşmesi bitiyor. Bunu mutlaka bulun alın abi oyunda. Bu çocuk mükemmel. Bu çocuk patlayacak abi bu çocuk. Bu çocuk harika. Bunu alın abi, Robert Navarro'yu. Burada Rasic var. Bu da çok iyi futbolcu. Bunu da mutlaka çıkın alın. Bakayım nerede başlıyor oyun başında. Valencia'da başlıyor ama kiralık. Bunu da mutlaka bulun alın. Bu çocuk da patladı yani. Patlıyor abi bunlar. Bunları alın. Bunlar iyi futbolcular. Gördüğünüz gibi altyapım nasıl bir sağlam temel üstüne oturttuğumu. Siz de böyle yapın. Ee, böyle yaparsanız e, batmazsınız. Transfer kaynaklarınız gelir. Yani öyle. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Yenilmiyoruz ne zamandır ligde. Geçen iki senedir yenilmiyorum. Namağlubüm. Çok güzel. Evet, e, yine uzun bir video oldu. Umarım bazen telaffuz hatalarım olmuştur. Beni affedin. Beğendiyseniz beğenin demeyeceğim. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna da basabilirsiniz. Abone olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Ben zorlamıyorum ama eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenin. İnşallah yararlı olabilmişimdir size. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Gene bir telaffuz hatası yaptım. Evet Eren. Neyse, tekrardan teşekkür ediyorum ve size iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.